Herkese merhaba. Evet, yarın ayın yedisi. yedi Kasım saat on yedi on yedide Manisa Spil'de özel bir koridor açacağız. Enerji, şifa, bolluk, bereket, en güzel, en değerli ilişkiler. Evet, dilek kapıları aranacak. Bu çalışmaya katılmak isteyenler Instagram'dan saat on yedide yapacağımız canlı yayında evet hazır olsunlar. Ve saatler on yedi on yediye geldiğinde o özel anda evet yedi dakika boyunca o koridorun içinde kalacağız. O frekansın, o enerjinin içinde kalacağız ve bu sadece Manisa Spil'de olacak. Evet, bu an içerisinde dileklerimizi, niyetlerimizi yapacağız. Şifamızı tüm hücrelerimize yayacağız. Yarın Manisa Spil'de kolye kodlamaları olacak. Evet, dün yapmış olduğum şifa çalışmalarıma istinaden birkaç, e, şifa konusunda kolyelere kodlama yapmayı ve kolyelerden gelen özel enerjiyi evet şifa talebinde bulunanlara ileteceğim. Bu konuyla ilgili talepleriniz var ise şimdi isminizi yazdırın ve yarınki Manisa Spil'de yapılacak olan kodlamaya hazır olun diyorum. Evet, Anka kolyeleri Spil'de kodlanacak, Anka duaları Spil'de kodlanacak ve mucize ötesi bir koridorun içerisinde, enerji koridorunda Spil'in ruhuyla baş başa olacağız. Yarın Manisa Spil'de görüşmek üzere. Mucizemiz bol olsun, daim olsun. Kodlandın, mühürlendin.